Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümün çözümlerinde, yani permütasyon kombinasyon binom olasılığının çözümlerini yapacağız şimdi artık. İlk testimiz faktöriyel. İlk testin çözümleriyle başlayalım isterseniz. Şimdi birinci testimizin ilk sorusu sekiz faktöriyel artı altı faktöriyel bölü beş faktöriyel eksi üç faktöriyel nedir demiş. Şimdi faktöriyel sorularında amaç büyüğü küçüğü cinsten yazmaktır. Yani burada üst taraftakini içerisinde incelediğinizde altı faktöriyel daha küçüktür altı. O zaman ben altı faktöriyel çarpı yedi çarpı sekiz artı altı faktöriyel diyebilirim üst taraf için. Alt taraf ise beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel eksi üç faktöriyeldir. Niçin böyle bir şey yapıyorum? Bir sonraki hamlede küçük olanı parantezine alabilmek için. O zaman üst tarafı altı faktöriyel parantezine alırsanız şuradan yedi kere sekiz elli altı, bir tane de sağdan gelecek artı bir bölü. Burada da ne diyelim, üç faktöriyel parantezine alalım. üç faktöriyel parantezinde beş kere dört yirmi eksi bir. O zaman ne geldi? E, altı faktöriyel yedi yüz yirmi yapar. üç faktöriyel de altı yaptı. Bunları sadeleştirdiğinizde yüz yirmi gelir. elli altı elli yedidir. yirmiden bir çıkardık on dokuz. Bunda bu sadeleşir üç. O zaman cevabımız ne gelecek arkadaşlar birinci soru için? üç yüz altmış gelecek diyebiliriz. Birinci sorumuzun cevabı. Şimdi ikinci sorumuzda demiştik ya faktöriyel sorularında amaç büyük küçük cinsten yazmak. Şimdi n artı bir faktöriyel n faktöriyel, o zaman n faktöriyel parantezini alalım. N faktöriyel çarpı n artı bir artı n faktöriyel bölü, hadi alt tarafı da n faktöriyel parantezini alırsam n faktöriyel çarpı n artı bir çarpı n artı iki. Ne yaptık? Büyük küçüğü cinsine benzettik. Şimdi üst tarafta n faktöriyeller var. N faktöriyel parantezini alırsam ilkinden n artı bir, ikinciden de artı bir gelecek. Bölü n faktöriyel çarpı n artı bir çarpı n artı iki. O zaman şunu biraz sola alayım. Şunlar birbirini götürür. N artı iki, n artı iki götürdü. bir bölü n artı bir geldi. Bu da kaçmış arkadaşlar? bir bölü dokuzmuş. O zaman buradan cevabımız ne gelecektir? sekiz gelecektir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. A eşittir yedi çarpı yedi faktöriyel eksi üç çarpı altı faktöriyel demiş. Sayısının asal bölenleri toplamı nedir diye sormuş. O zaman bu arkadaş yedi çarpı altı faktöriyeldir. Yeni büyük küçük cinsten yazıyorum. Ve ne yapalım? altı faktöriyel parantezini alalım. Şimdi ilkinden ne gelecek? yedi çarpı yedi kırk dokuz. İkinciden de ne gelecek arkadaşlar? Şuradan da üç gelecek. O zaman benim ifadem kaç yaptı? kırk altı çarpı altı faktöriyel yaptı. Şimdi asal bölenlerine baktığınızda buradan bir yirmi üç gelecektir. Buradan beş gelecek, üç gelecek ve iki gelecektir. Bu arkadaşların toplamı da kaç yaptı arkadaşlar? otuz üç yaptı diyebiliriz. O zaman asal bölenleri toplamı neymiş? otuz üçmüş, yani Ceyhan'mış.
Şimdi dördüncü sorumuzda K için bunu söylemiş. İfadesinin K dördünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi mesela şurayı ben şimdi şurayı on bir faktöriyel parantezine alsam o zaman ne olur orası? on bir faktöriyel artı on bir faktöriyel çarpı on iki bölü alt tarafta on bir faktöriyel çarpı on iki çarpı on üç. Üst tarafı düzenlediğinizde şöyle diyelim mi? on iki tane on bir faktöriyel, bir tane daha on bir faktöriyel, o zaman on üç tane on bir faktöriyel yaptı. O zaman şu arkadaşla şu arkadaş, şu arkadaşla şu arkadaş gitti. Buradan ne geldi? bir bölü on iki geldi. Şimdi aynı mantıkla burada da aynı hareketi yaptığınızda oradan da tam şuradaki sayının geldiğini göreceksiniz. Yani bir bölü on dört. Burada da bir bölü on altı geldiğini göreceksiniz. Şimdi vatandaş bizden ne istiyor? Bunu istiyor. Peki benim elimde yine ben o zaman K'yı da yine aynı mantıkla buradaki mantıkla bir bölü altı artı bir bölü yedi artı bir bölü sekiz diye yazabilirim. Şimdi K buymuş. Benden bunun K cinsinden değerini istiyor. Dikkatli bakın, bir bölü altıyı bir bölü on iki, bir bölü yediyi bir bölü on dört, bir bölü sekizi de bir bölü on altı yaptığıma göre aslında ben burayı bir bölü iki ile çarparsam o zaman ne olur? Tam bu ifade gelmiş olur. O zaman benim ifadem ne geldi arkadaşlar? K bölü iki geldi. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Edirne'ymiş. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Şimdi beşinci sorumuza diyor ki A kümesinin M sayısının tüm asal bölenlerinden B kümesi de N sayısının tüm asal bölenlerinden oluşan birer küme olsun. O zaman burayı ben tüm asal bölenlerini bulmak için beş faktöriyel parantezini alsam ilkinden bir, ikinciden altı, üçüncüden de altı çarpı yedi gelecektir. Yani ne yaptı? beş faktöriyel çarpı kırk iki, kırk sekiz, kırk dokuz geldi. Aynı mantıkla burada da aynı hareketi yaparsam on bir faktöriyel parantezini alırsam ilkinden bir, ikinciden on iki, üçüncüden de on iki çarpı on üç gelecek. Şimdi şurası on üç yaptı. O zaman on iki tane on üç, bir tane daha on üç, on üç tane on üç. O zaman on bir faktöriyel çarpı on üçün karesi yüz altmış dokuz geldi. O zaman M sayısı beş faktöriyel çarpı kırk dokuz, N sayısı da on bir faktöriyel çarpı yüz altmış dokuz geldi. A kümesi M sayısının tüm asal bölenlerinden oluşuyorsa o zaman A kümesine ben iki, üç, beş, bir de şu kırk dokuzdan ne gelsin? yedi gelsin. B kümesine de ne yazalım? on bir faktöriyel ne demek? birden on bire kadar olan sayıların çarpımı. İçindeki asallar iki var, üç var, beş var, yedi var, on bir var. Bir de şuradan ne gelecek? on üç gelecek. on üçü de buraya yazdım.
B fark A demiş. Yani B'nin A'dan farklı olan elemanı ikiler aynı, üçler aynı, beşler aynı, yediler aynı. Ne ve kaldı? on bir ile on üç kaldı. O zaman eleman sayısı kaç oldu arkadaşlar? iki oldu diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi altıncı sorumuzda A B C birer doğal sayı. Şimdi yirmi yedi faktöriyelin içerisinde kaç tane iki çarpan olduğunu bulmak istiyorsunuz. Şimdi yirmi yedi faktöriyel birden yirmiye kadar olan sayıların çarpımı. Şimdi ben şöyle bir hareket yapıyorum. yirmi yediyi başlıyorum ikiye bölmeye. Kaç yaptı? on üç yaptı. on üçü de ikiye bölüyorum. altı. altıyı ikiye bölüyorum üç. üçü ikiye bölüyorum bir. Şuradaki sayıları topladığınız zaman yirmi yedi faktörün içerisinde bulunan iki çarpanlarını söylemiş olursunuz. Yani o zaman yirmi yedi faktöriyel eşittir iki üzeri kaç yaptı Soner? on üç, on altı, yirmi iki, yirmi üç yaptı. Aynı mantıkla yirmi yediyi üçe bölseniz dokuz, bir daha üçe bölseniz üç, bir daha üçe bölseniz bir. Buradan da kaç geldi? on üç geldi mi? O zaman buradan da üç üzeri on üç oldu. Çarpı C. A artı B en çok kaçtır demiş. O zaman A artı B şu ikisidir. Toplamları da kaçtır? otuz altıdır diyebiliriz. Biz böyle ikiye bölmemizin sebebi şu aslında. yirmi yediyi ikiye böldüğünüzde on üç tane ikinin katı varmış. Yani çift sayı varmış. Sonra bu on üç tane çift sayının içinde tekrar iki çarpanı bulunduran altı tane sayı varmış. Yani aslında bir nevi dördün katı oluyor. Çünkü dört sayısı dört çarpanından iki tane iki gelecek. Sonra bu dörtlerin içerisinden dördün katı olanların içerisinde ikinin katı bir daha olan, yani aslında sekizin katı olanları tek tek böyle baktığınızda ne yapıyorsunuz? Bütün ikinin kuvvetlerini bulmuş oluyorsunuz. Ve böylece de ne yapmış oluyoruz? iki üzeri a cinsinden yazmış oluyoruz. Şimdi geldik yedinci sorumuza. İfadesi çift sayı olduğuna göre. Şimdi yirmi dört faktöriyel sen sekizin bir kuvvetine bölüyorsun ve sonuç çift sayı çıkıyor. Şimdi yine aynı mantıkla yirmi dördü ben ikiye bölsem on iki, bir daha ikiye bölsem altı, bir daha ikiye bölsem üç, bir daha ikiye bölsem bir. Sonra bunları toplarsa kaç yapacak? on iki, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki. yirmi dört faktörün içerisinde yirmi iki tane ne varmış? iki üzeri, yani iki çarpanı varmış yirmi dört tane. Ve bunların içinde mesela sekiz üzeri n'e böldüğünüzde ifade bir çift sayı olduğuna göre her üç tanesi bir araya gelince sekiz yapacak. Her üç tanesi bir araya gelince sekiz yapacaksa o zaman ben iki üzeri üçten şimdi kaç taneydi bunların toplamı? on iki, yirmi iki taneydi. O zaman iki üzeri üçten yedi tane var desem o zaman yirmi dört faktöriyeli ben iki üzeri yani sekiz üzeri yediye bölerim. sekiz üzeri yediye bölmeme rağmen ki burası kaç yapar? iki üzeri yirmi bir yapar.
Bunlar sadeleştiğinde hala burada bir tane ne olur? Çift sayı kalır. Çünkü bir tane iki çarpanı bıraktı orada. Normalde iki üzeri yirmi iki vardı. Yani yirmi iki tane iki çarpanı vardı. yirmi bir tanesini kullandı. Bir tane iki bıraktı. Yani ne oldu? Yine bir çift sayı oldu. N'in alabileceği kaç farklı doğal sayı vardır? N neresi güzel kardeşim? sekizin kuvveti. sekizin kuvveti sıfır da olur, bir de olur. yediye kadar gider. O zaman alabileceği değer kaç tanedir? sekiz tanedir diyeceğiz yedinci sorunun çözümü için. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. kırk dört faktör artı kırk üç faktöriyel sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır demiş. Şimdi bu tip sorularda eğer ki mesela bana iki tip karşımıza gelebilir bu. Atıyorum mesela yetmiş faktöriyel artı otuz dört faktöriyelin sonunda kaç sıfır vardır derse, eğer bu ikisi arasındaki fark biraz büyükse ben direkt buna bakarım. Bunun sıfır sayısı kadar. Çünkü şöyle düşün. bir, şimdi bir, iki, bir, sıfır, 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 sıfır diye giden bir sayının bununla toplandığını düşünelim. bir, üç, beş. O zaman sonunda kaç tane sıfır var? Baktığınız zaman ilk hangisi bitti? Şu mu bitti? O zaman bunun sonunda kaç tane sıfır varsa o kadar vardır. Yani küçük olan kadar. Ama bu, say- bu soruda bu sayılar birbirine yakın olduğu için toplandığı zaman ne olabilir? Birbirlerini tamlayıp ne yapabilir? Yeni bir sıfır oluşturabilir. O zaman ben bunu önce kırk üç faktöriyel parantezine alsam kırk üç faktöriyel çarpı kırk dört artı kırk üç faktöriyel. Yani kırk dört taneden kırk üç faktöriyel, bir tane daha kırk üç faktöriyel ne yapar? kırk beş tane kırk üç faktöriyel yapar. He. Şimdi bir sayının sonunda kaç basamağı sıfırdır diyorsa sonunda sıfır oluşabilmesi için içindeki iki ve beş çarpanına bakacağım. Bir tane iki, bir tane beş çarpanı bir araya getirdiği zaman sonunda ne yapar? Sıfır yapar. En basiti mesela beş faktöriyel. beş faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır vardır? Bir tane sıfır vardır. yüz yirmi. Şimdi on faktöriyele kadar mesela dokuz faktöriyelin sonunda bile hala bıdı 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 bir tane sıfır vardır. Çünkü içindeki beş çarpanı bizim için önemli. Neden? Çünkü iki ile beş bir araya geldiği zaman sonu sıfır yapıyor. iki ile beş bir araya geldiği zaman sonu sıfır yapıyor. O zaman içindeki beş sayısı kaç tane ise o kadar tane ne vardır? Sonunda sıfır vardır. O zaman ben kırk üç faktöriyelin içinde kaç tane beş çarpanı olduğunu kırk üçü beşe bölerek bulurum. Bulurum. O zaman burayı da beşe böldüm. bir. Kaç yaptı? sekiz. Kaç yaptı? dokuz. Şimdi dokuz tane beş çarpanı geldi. Bak kaçırma. Şuradan da bir çarp beş çarpanı gelecek. dokuz tane buradan. Bir tane de buradan on tane. O zaman sonunda kaç tane sıfır vardır diyebilirsin. on tane sıfır vardır diyebilirsin. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıydı. Bak yine aynısı. Şurada bir tane sayı var. Sonra bu sayıdan bir çıkarıyorsun. O zaman sen atıyorum sonu sıfırla biten bir sayıdan bir çıkartırsan şuradaki sıfırlar neye döner? dokuza döner.
Doğru. O zaman biz de aynı mantıkla yapıyoruz. Şimdi üç tane otuz üç faktöriyeli üç çarpı otuz üç çarpı otuz iki faktöriyel artı otuz iki faktöriyel dedim. Şimdi burası ne yaptı? doksan dokuz. Bir tane de burada yüz tane otuz iki faktöriyel eksi bir. O zaman biz bunun sonundaki sıfır sayısına bakalım. Sonra bir çıkardığımda o sıfırların hepsinin ne olmasını isteyeceğim? dokuz olmasını isteyeceğim. O zaman otuz ikinin içinde kaç tane beş çarpanı var? altı. Bir daha beşe böl Soner bir. O zaman toplam kaç tane yaptı? yedi tane. O zaman şu arkadaşın sonunda yedi tane sıfır var. E hocam iki tane de buradan sıfır geldi. O zaman sonu dokuz tane üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sıfır oldu. E sen şimdi buradan atıyorum burası dört. Buranın sıfır olmadığı gerçeği var. En kötü bir. Sen bunun devamı var bu tarafta. Ben buradan çıkartırsam şu sıfırlar neye dönecek? dokuza dönecek. O zaman say bakayım. dokuz tane demiştik. O zaman dokuz tane ne vardır? Yine dokuz vardır diyebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, yanlış yapmayalım. Geldik onuncu sorumuza. Sayısının birler basamağındaki rakam kaçtır demiş. Yani manuel de çözebilirim. Kuralıyla da çözebilirim. Önce bir manuel çizelim isterseniz. Şimdi bu arkadaşların sonu sıfırdır zaten. Niye? Çünkü bu arkadaş yüz yirmi olduğuna göre sen yüz yirmi sayısını beşe çarptığında da yine ne yapacak? Sonu sıfırla bitecek. O zaman şunu iptal edelim, sonu sıfır olsun. Şimdi yirmi dört çarpı dört doksan altı. altı kere üç on sekiz. iki kere iki dört bir. Sonra bunları topla. Sadece birler basamaklarını toplasak yeter. altı, on, on sekiz, on dokuz. Sonu nereye bitecek? dokuza bitecek diyebiliriz. Bir böyle yapabilirsin. Bir de şöyle düşünelim. Ee, <clears throat> şimdi bunun bir aslında bir formülü var. Ee, mesela ben bu A sayısını bir çarpı bir faktöriyel artı iki çarpı iki faktöriyel artı üç çarpı üç faktöriyel artı n çarpı n faktöriyel sayısına bir tane bir ekleyeyim. Şimdi bir tane bir ekliyorum. Bir tane bir eklediğim zaman burası ne oldu? iki oldu. Yani iki faktöriyel oldu. Değil mi? O zaman şimdi burada bir tane iki var. iki faktöriyel. iki tane iki faktöriyel burada yaptı. O zaman burası ne yaptı? üç tane iki faktöriyel yaptı. Yani birleştirdiğinde ne oldu? üç faktöriyel oldu. Şimdi üç faktöriyel artı üç tane üç faktöriyel ne yapacaktır? dört tane üç faktöriyel yapacaktır. Yani dört faktöriyel yaptı. Doğru mu? O zaman buraya kadar geldiğinde n tane n çarpı n faktöriyel demek. O zaman ne yapacaktır? N artı bir faktöriyel diyecektir. Sonradan bir, bir eklediğimiz için o bir de ne yapacağız? Geri alacağız. O zaman n artı bir faktöriyel bölü pardon n artı bir faktöriyel eksi bir diyeceğiz. O zaman burasının tamamı yani A sayısı yüz bir faktöriyel eksi birdir. O zaman yüz bir faktöriyel demek sonu sıfırla bitmesi demek. Sonu sıfırla biten bir sayıdan bir çıkardığın zaman birler basamağı kaç yapar? dokuz yapar diyebiliriz. Hatta mesela bu soruda bir ek yapıp sondan kaç basamağı dokuzdur cevabını bile verebiliriz. Neden? Çünkü yüz birin içindeki beş çarpanına bakarız. İşte kaç tane var? yirmi tane var. beşe böldüm dört tane var. O zaman yirmi dört tane sonu sıfırla bitiyormuş. yirmi dört tane sonu sıfırla biten bir sayıdan bir çıkardığın zaman o yirmi dört tane sıfır ne olacak arkadaşlar? dokuza dönecek. Böyle ne yapabilir? İsterse soru sorabilir. Geldik on birinci sorumuza. A ve B birer doğal sayı. otuz faktöriyel yirmi dört üzeri A çarpı B'ymiş. Buna göre A'nın alabileceği en büyük değer nedir demiş. O zaman ben yirmi dört sayısı, şimdi bu biraz tehlikeli. Şunu şuradan sileyim. yirmi dört sayısı üç ve sekizden oluşuyor. sekiz sayısı da üç tane ikiden oluşuyor. Ben ne yapacağım? üçleri sekizleri bir yere getireceğim. yirmi dört yapacağım. üçleri sekizleri bir yere getireceğim. yirmi dört yapacağım. O zaman şu önce şu otuzu üçe bölelim on. Bir daha üçe bölelim üç. Bir daha üçe bölelim. Kaç yaptı? bir. Demek ki bu arkadaşın içinde ne var arkadaşlar? üç üzeri on dört var. Anlaştık. Şimdi aynı mantıkla otuzu ikiye bölelim on beş, ikiye bölelim yedi, ikiye bölelim üç, ikiye bölelim bir. Bunları topladığımızda ne yaptı? on, yirmi beş, yirmi altı yaptı. Yani iki üzeri yirmi altı yaptı. iki üzeri yirmi altı, yani yirmi altı tane iki varmış. Bu yirmi altı tane ikiden her üç tanesi sekiz yapacak. Her üç tanesi sekiz yapacak. Her üç tane sekiz yani nasıl oluyor? üç tane ikiyi çarpınca sekiz oluyor. Hop paket yapıyorsun. Bir tane sekizlik. üç tane daha iki alıyorsun. Çarpıyorsun sekiz yapıyor. Al sana bir sekizli daha. O zaman yirmi altıyı üçe böldüğünüzde ne yapar? Tam sayı olarak sekiz yapar mı? O zaman burada ne varmış? iki üzeri üç üzeri sekiz varmış. Şimdi A'nın alabileceği en büyük değer nedir dediğinde o zaman bizim sekiz üzeri sekizimiz ve üç üzeri on dördümüz var. Hani hangisi önce biterse yirmi dörtler orada bitiyor. O zaman bizim sekizimiz önce bitecek. Demek ki sekiz tane üçü alacağız. sekiz tane de sekizi alacağız. Ve yirmi dört üzeri sekiz olacak, oluşabilecek maksimum yirmi dördün kuvveti. Mantığında hareket edeceğiz arkadaşlar. Geldik on ikinci sorumuza. X faktöriyel eşittir yirmi dört çarpı Y faktöriyel olduğuna göre kaç farklı X Y sıralı ikilisi vardır demiş. Bu arada X ve Y sayıları olabilmesi ihtimali sıfır, bir, iki, üç şeklinde nedir? Doğal sayılardır. O zaman uydurmaya başlayalım şimdi. X faktöriyel eşittir yirmi dört çarpı Y faktöriyel. Şimdi hocam buraya yirmi üç yazsam ne olur? yirmi üç faktöriyel çarpı yirmi dört yirmi beş faktöriyel yaptı. O zaman benim yirmi beşe yirmi üçlük bir tane sıralı ikilim vardır.
Şimdi otuz, yirmi dört sayısı iki çarpı üç çarpı dört olduğuna göre o zaman x faktöriyel eşittir iki çarpı üç çarpı dört desek çarpı y faktöriyel dediğimizde burası mesela bir olsun. bir faktöriyel. O zaman burası ne yapar? dört faktöriyel. Çünkü buranın çarpımı kaç yaptı? yirmi dört. O zaman x'i dört, y'si bir olur. Ama hocam burası sıfır da olabilir. Çünkü sıfır faktöriyel kaçtır? birdir. Kaç yaptı? yirmi dört. E dört faktöriyel yirmi dört. O zaman dörde sıfır diye de ne vardır? Bir tane sıralı üçlümüz vardır. O zaman oluşabilecek kaç farklı sıralı ikili varmış? üç tane varmış diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun cevabıydı. on üçüncü sorumuzda şimdi üç, altı, dokuz, on iki, on beş çarpıyorum. Aslında üç çarpı bir, üç çarpı iki, üç çarpı üç, üç çarpı dört ve üç çarpı beş eşittir üç üzeri m çarpı n faktöriyel dediğinde içindeki üç çarpanlarına bakalım. Her bir çarpandan zaten bir tane üç gelecek. Yani üç üzeri beş geldi. Sonra şu bir, iki, üç, dört, beş çarpınca ne yaptı? beş faktöriyel yaptı. O zaman üç üzeri m çarpı n faktöriyel ise bu da beş, bu da beş yapar. Çarpımları da kaç yapar? yirmi beş yapar diyebiliriz. Hocam buradaki bir tane üçü buraya yazsak olmaz mıydı? E, olurdu ama yüz yirmi, burası yüz yirmi ya şimdi. yüz yirmi üçe böldüğünde burada ne kalacak? kırk kalacak ama kırk bir sayının faktöriyeli olmaz. Hani tanıma da uymak lazım. O yüzden de m ve n ne gelmeli? beş gelmeli diyebiliriz. Şimdi geldik A ve B pozitif tam sayı olmak üzere altı faktöriyel çarpı A B kareymiş. Buna göre A artı B toplamı en az kaçtır? Şimdi altı faktöriyeli bir açsak bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı A eşittir B kare. Şimdi soruyu Türkçe'ye döküyorum. A sayısının amacı burayı bir sayının karesi yapmak. Eksikleri tamamlayacak A sayısı. Kare olması için eksikleri tamamlayacak. Çünkü sağ tarafta B kare demiş. Sağ tarafta B küp deseydi o zaman sol tarafı bir sayının kübüne çevirmeye çalışıyordu. Eksik kapatacaktı. Şimdi mesela şuradaki iki, şuradaki üç, altı, bir de şuradaki altı bir sayının karesi yaptı. otuz altı. Bir de dört var. Bu da bir sayının karesi. Bir de zaten bir sayının karesi. O zaman bir tek beşimiz eksik kaldı galiba. Değil mi? O zaman A sayısına beş derseniz o zaman bu ifade ne olur? Bir sayının karesi olur. O zaman benim A değerim kaçmış? beşmiş. O zaman ne oldu? iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı beş eşittir B kare geldi. Şimdi iki, üç, altı, bir de burada var altı, altının karesi geldi. Şu dört ikinin karesi yapar. Şu iki tane beş de beşin karesi yaptı. Bunları düzenlerseniz ne yaptı? otuz, altmışın karesi yapar. Buradan da B değeri kaç gelir? altmış gelir. Toplamları da ne yaptı arkadaşlar? En az altmış beş yaptı diyebiliriz. Bu da on dördüncü sorumuzun cevabıydı.
Ve geldik testimizin son sorusuna. Faktöriyel konusundaki testimizin son sorusu. X faktöriyel bölü y faktöriyel elli altı ise x artı y'nin alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Şimdi buna benzer bir soru yukarıda vardı aslında. Şimdi o zaman x faktöriyel y faktöriyel. Şimdi mesela burası elli altı olsa, burası elli beş olsa ne olacak? elli altı faktöriyel bölü elli beş faktöriyel. Sadeleştiririz. elli altı çarpı elli beş faktöriyel bölü elli beş faktöriyelden bunlar birbirini götürür. Elimizde ne kalır? elli altı kalır. O zaman böyle bir ikilimiz var. Yani biri elli altı, diğeri de elli beş olabiliyor. Yani bunların toplamı kaç geldi? yüz on bir geldi. Böyle bir sonuç var. Sonra elli altı sayısı sekiz çarpı yedi olduğuna göre x faktöriyel y faktöriyel. O zaman ben bunu sekiz çarpı yedi diyeyim. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımı hayal edersek. O zaman burası altı faktöriyel olsun ki altı faktöriyel çarpı yedi çarpı sekiz. X faktöriyel eşittir altı faktöriyel çarpı yedi çarpı sekiz yaptı içler dışlardan. X'e kaç geldi? sekiz geldi. X sekiz, Y'si kaç oldu? altı. Bunların toplamı kaçtır? on dörttür. O zaman bunları toplarsak ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi beş yapar diyebiliriz. Bu da testimizin on beşinci sorusu, yani son sorusuydu. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.